İki yıl önceki o büyük orman yangınlarımızda iki Haziran'da, arkasından Temmuz sonunda başlayan yangınlarda Haziran'da Görkem kardeşimizi, Temmuz ayındaki yangında da Şahin kardeşimizin kaybetmiştik. Onların derin üzüntüsünü hala daha yaşıyoruz. Neticede onlar bizim doğamızı, bizim çevremizi, bizim ekosistemimizi, dolayısıyla bizim yaşamımızı savunmak için bir tek daha ağaç fazla yanmasın diyerekten tam anlamıyla canlarını ortaya koydular. İnsanlar gerçek anlamda ölümü isimleri unutulduğu zaman yaşarlar ve biz de bugün burada İçmeler Mahallemizde hem Görkem kardeşimiz hem de Şahin kardeşlerimizin isimleri yaşasın diye burada bu çeşmenin ailelerimizle birlikte, anne ve babalarıyla birlikte açılışlarını yaptık. Elbette acı hiçbirimiz onlar kadar yaşayamayız ama bilinmesini istiyoruz ki bizler de acıyı hala yaşamaktayız. Allah herkese sabır versin, özellikle evlatlara sabır versin diyorum. Anıldıkça yaşasınlar diyorum. Biz her zaman bundan sonraki süreç içerisinde de her iki ailemizin de imkanlarımızın ölçüsünde yanında olmaya devam edeceğiz.
Başkanımıza çok teşekkür ederim bu yaptıkları hizmetten dolayı.
Görkem kardeşim ve oğlum Şahin Akdemir için sadece Marmaris Belediye Başkanım böyle bir çeşmeyi yaptığından dolayı şükranlarımı sunuyorum. Diğer belediyelere de bunu örnek yapmasını istiyorum. Adını yaşatıyoruzdur ve onlar rahattır. Onun için Sayın Belediye Başkanıma Allah'tan razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkürlerimi sunarım.
Çocuğumu böyle yaşatıp durursunuz resimde, her şeyde. Hepinize çok teşekkür ederim. Onları andığınız için. İki tane aslan Marmaris'te buradalar. Canlarım benim. Ya ya çocuğumun zeytin ağacı, başında zeytini var. Kalksın da e, toplasın o zeytini erdinde. Aslanım benim. Çok seversin zaten zeytin toplamasın. Bana söyle, babaanne topladım de. Aslan çocuğum benim. Bir denecik çocuğum benim. Allah kuvvet versin. Sağlıklar versin. Hepsinin çoluğunla çocuğunla.